Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere yapımı oldukça kolay, yaparken zevk veren, çok hoşunuza gidecek pofidik bir örnek modeliyle geldim. Dilerseniz şimdi ilmeklerimizi atarak başlayalım. Ben çok az bir ilmek atıp göstereceğim size. Sizler de videoyu izledikten sonra denemek amaçlı benim gibi küçük bir şey başlayıp daha sonra beğenirseniz, hoşunuza giderse başlarsınız. Evet, ben şimdi ilmeklerimi atmaya başladım. Siz ilmek alma şeklinizi istediğiniz gibi yapabilirsiniz. Direkt lastik falan yapmadan kurulan bir model. Direkt örnek olarak koyacağız. Ben bir de böyle bir rahat atabilirsem. Evet. Ben ilmek sayımı tamamlayıp hemen geliyorum. Evet, ben ilmeğimi attım. 40 tane ilmek sayısıyla başlayacağım. Modelimiz 6 artı 2 olarak başlıyor. Öncelikle haroşa ile başlıyoruz. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. Bir sıra haroşa öreceğim. Sıra sonuna kadar haroşa örüp geliyorum. Evet, ben sıra sonuna kadar haroşamı ördüm. Tekrar bir sıra daha haroşa örüyoruz. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. Bunu da yine haroşa öreceğiz. Örgümün ön yüzündeyim ve haroşa örüyorum. Evet, sıra sonuna kadar haroşa örüp geliyorum. Evet, sıra sonuna kadar haroşamı ördüm. Şimdi örgümüzün arka tarafındayım ve hepsini düz öreceğim. Örgünün arka tarafında bütün ilmekleri düz olaraktan örüyorum.
İlmeklerimizi attık. İki kere haroşa gittik. Şimdi üçüncü gidişimizde düz olaraktan örüyoruz. Örgünün arka tarafında düz olacak şekilde örelim. Evet, ben örüp geliyorum. Evet, arka tarafta bütün ilmekleri düz ördüm ve şu an örgünün ön yüzündeyiz ve örneğimizi kurmaya başlıyoruz. Evet. Bir tane kenar ilmeğimizi boş aldık. Bir tane yine böyle bir boş bir ilmek olacak. Boş bir örgü örüyoruz kenarda. Şimdi 6 tane düz öreceğiz. 1 1 2 3 4 5 ve 6. 6 tane ilmeğimizi düz örüyoruz. İpi ön tarafa alıp 2 tane ilmeği örmeden alıyoruz. Tekrar ipi arka tarafa geçirip, zaten ip kendinden geçiyor. 6 tane düz örelim. 1 2 3 4 5 ve 6. İpimizi ön tarafa alıyoruz. 2 tane ilmeğimizi örmeden alıyoruz. Tekrar 6 tane ilmeği düz örüyoruz. 2, 3, 4, 5, 6. Tekrarlıyoruz yine 2 ilmeğimizi örmeden alalım. İpi arkaya attık. 6 tane ilmeğimizi düz örelim. 1 2 3 4 5 6 2 4 6. Evet. 2 tane ilmeğimizi yine örmeden alıyoruz. İpi ön tarafta. Tekrar ipi arka tarafa geçirdik. 6 tane ilmeği düz örelim. 1 2, 3 4 5 ve 6. Ve kenar ilmeğimiz. Evet. Örgünün arka tarafındayız. Kenar ilmeğimizi örmeden alalım. Ve şimdi ilmeklerimizi gelişi nasılsa öyle örelim. Ters. Arkadayız. 6 tane ilmeğimizi ters örüyoruz.
Evet. Bu örmeden aldığımız, ön tarafta örmeden aldığımız iki ilmeğimizi yine örmeden alıyoruz. İpi ön tarafta, yani şöyle. İp ön tarafta. Tekrar ipi arkaya kendimize yine alıyoruz ve 6 tane ilmeğimizi ters örüyoruz. Evet, yine örmeden aldığımız iki ilmeğe geldik. Yine ilmekleri gelişi güzel düz bir şekilde alıyoruz. İp ön tarafta. Tekrar ipi arkaya alıyoruz ve 6 tane ilmeğimizi düz örüyor, ters örüyoruz. Yani ilmek nasıl geliyorsa öyle. Tersse ters, düzse düz. Yine düz bir şekilde aldım örmeden. İlmek ön tarafta, ip ön tarafta. İpi arkaya aldım. 6 tane düzümü ters olarak arka tarafta örüyorum. Ön tarafta düz olanlar arka tarafta ters. Ön tarafta örmeden aldığım ilmekler yine arka tarafta örmeden alıyoruz. Tek farkı ip ön tarafta olacak. Yani ipi kendimizden tarafa almıyoruz. Önden örerken kendimizden tarafa alıyoruz ya. O ipi arka tarafta yine öne bırakıyoruz. Evet. Zaten model yavaş yavaş kurulmaya başladı zaten. Yine ön taraftayım. Düz olan ilmeklerimi düz bir şekilde alıyorum. Evet. Ön tarafta örmeden tekrar bir daha iki ilmeğimizi örmeden alacağız. İpi ön tarafa alıyoruz. 1 ve 2. İp arkaya zaten kendiliğinden geçiyor. Şimdi 6 tane ilmeğimizi düz örelim. Evet. 2 ilmeğimize geldik. Örmeden yine alıyoruz. İp ön tarafta, bizden tarafta. Tekrar ip gene arkaya geçti ve 6 tane ilmeğimizi düz örelim.
Son sıradayız. Son örnekteyiz pardon. Evet, bu sıramızda böyle tamamladık. Örnek zaten yavaş yavaş kendini gösteriyor. Yine aynı şekilde örgümüzün arka tarafında ipin nasıl geliyorsa öyle örmeye devam edelim. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. Ters gelenleri ters bir şekilde örüyorum. Evet. Düz geliyor. Örmeden alıyorum. Tekrar düz gelenleri örmeden aldık. Tersleri ters örüyorum. Evet, sıra sonuna kadar bu işlem böyle devam ediyor. Evet, örgümüzün ön yüzündeyiz. Tekrar yine bütün ilmekleri nasıl geliyorsa öyle örelim. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. 6 tanesini düz bir şekilde örüyorum. Evet, 2 tane ilmeğimi örmeden aldım. Tekrar yine 2 ilmeğimi örmeden alıyorum. 6 tane ilmeğimi düz örüyorum. Evet. Ön tarafta örgümüzü ördük. Şimdi arka tarafında bütün ilmekleri haraşo olacak şekilde örüyorum. Örneğimiz burada bitmiş oluyor. Bütün ilmekleri haraşo örelim. Örmeden aldığımız ilmekleri de haraşo bir şekilde öreceğiz. Ön tarafta örmeden aldığımız ilmeklerin önünde geçirdiğimiz ip sayısı 4 olduğunda örneğimiz tamamlanmış oluyor. Şimdi ben ön tarafta size göstereceğim tekrar bir daha. Arkadan da şu haraşolar, onları sayabilirsiniz. Hani nasıl istiyorsanız.
Evet, bütün ilmekleri haroşa ördüm. Sıra sonunda da inşallah geleceğim şimdi. Evet. Örgümüzün arka tarafında bütün ilmekleri haroşa ördük. Ön tarafa geçtik. Evet. Şuradaki, yani şuradan örmeden aldığımız iki ilmeğin önünde 1, 2, 3, 4 tane sıra olduğunda örneğimizin arka taraftan bitirmemiz gerekiyor. Şimdi örgümüzün ön tarafında bütün ilmekleri haroşa öreceğiz. Diğer örneğin alt kısmını başlangıcı yapmış oluyoruz. Ve bir model daha net bir şekilde göstermiş olacağız size. Evet. Bütün ilmekleri sıra sonuna kadar haroşa örelim. Ben bir de size örnekte kaydırmayı göstereyim. Çünkü öbür türlü video çok uzun olacak. Hepsini detaylı detaylı anlatırsam. Ama yine kafanıza takılan bir şey olursa bana yorumlardan sorabilirsiniz tabii ki. Evet, bütün ilmeklerimi haroşa ördüm. Şöyle yakından göstereyim size. Bütün ilmeklerimi haroşa ördüm. Şimdi arka taraftayım. Bütün ilmeklerimizi düz öreceğiz. Örgünün arka tarafında bütün ilmeklerimizi düz bir şekilde örelim. Ben şimdi tabii hepsini size göstermeyeceğim öreceğim sonuna kadar. Evet, örgümüzün arka tarafında bütün ilmeklerimi düz ördüm. Şimdi örgümüzün ön tarafındayız. Kayma işlemini ve tekrar bir örnek model kurulumunu göstereceğim sizlere. Kayma işlemini de gösterdikten sonra videomuzu sonlandıracağız. Şimdi kenar ilmeklerimi ben alıyorum. Kenar ilmekleri dediğim gibi başlarda ikişer tane geçin. Ben ilmek sayısını 41 atmışım. Çift sayıyla bitirirseniz kenar ilmekleri iki tane geçince sorun yaşamazsınız. Evet, bir kenar ilmeğimi ben örmeden alıyorum. Bir tane ilmeğimi ördüm. İkinci kenar ilmeğimi. Diğer örneğimin, alttaki örneğimin 1, 2 rakamını düz örüyorum.
3 ve 4. örmeden alıyorum. İlmek ön tarafta. Tekrar şimdi 6 tane düz öreceğiz. 1 2 3 4 5 ve 6. Evet, bu modelin tam ortasına diğer şu kısmı koymamız gerekiyor. O da 3 ve 4'e geliyor. 1 2 2 ilmeğimi örmeden tekrar alıyorum. 6 ilmeğimi düz örüyorum. 2 3 4 5 ve 6. Evet, tekrar yine 2 ilmeğimi örmeden ip ön tarafta alıyorum. 6 tane ilmeğimi düz örüyorum. 5 ve 6. Evet, 2 ilmeğimi yine örmeden alıyorum. İpi arka tarafa attık ve 6 tane ilmeğimizi düz örelim. 3 4 5 6. Evet, tekrar bir daha 2 tane ilmeğimizi örmeden aldık. Bunlar da kenar ilmek olaraktan örelim. Evet, şimdi modelimizin arka tarafında, arka yüzeyinde yine aynı şekilde ters gelenleri ters, örmeden almamız gerekenleri örmeden alıyoruz. Sıra sonuna kadar işlem yine böyle devam ediyor. Alttaki nasıl yaptıysak yine bir üstteki modelde öyle. Ters gelenleri ters alıyoruz. Örmeden gelenleri örmeden alıyoruz. Arka tarafta ip ön tarafta, ön tarafta örerken hep ip yine önünüzde olacak. Ters ipleri örmeden aldığımız zaman. Evet, ipimizi ön tarafta. Zaten o kendisi hemen geçiyor yani. Yine ipimizi arkaya alalım. Tersleri ters alalım. Örmeden aldıklarımızı yine örmeden alalım. Orada dikkat etmeniz gereken ip sürekli ön tarafta. Modelin ön yüzünde olacak. Ön tarafta derken şimdi karıştırırsınız. Yani hepsinden tarafı olmayacak. Modelin ön yüzünde olacak. Evet, sıra sonuna kadar yine bu işlemimizi böyle devam ettirdik.
Evet, şimdi modelimizin ön tarafına geçiyoruz. Yine aynı şekilde işlem yine aynı. Nasıl geliyorsa öyle alıyoruz ilmeklerimizi. İlmeğimiz şu an düz geliyor. Düz aldık. Evet, iki tane ilmeğimizi örmeden almamız gerekiyor. İp yine ön tarafta, örgünün ön yüzünde. İpi arkaya aldık. Yine 6 tane ilmeğimizi düz örelim. Sıra sonuna kadar işlem böyle devam edecek. Evet, ben diğer ikinci modeli de bitirdim. Böyle oluyor. Çok güzel. Şurada yapılmış bir örneğim de var zaten. İkisi çok güzel durdu. İki renk de yapabilirsiniz. Ben bunu böyle haraşo üzerine kurmuştum. Haraşo üzerine kurduğunuz zaman böyle ister istemez bu görüntü oluyor. Ama böyle daha şık duruyor. Direkt örnek üzerine kurursanız eğer başlamanız size bağlı. Tercih sizin. Evet. Böyle pofidik bir görüntüsü olmuş oluyor. Evet, yapacak herkese kolay gelsin. Kanalıma abone olup beni desteklerseniz sevinirim. Kusura bakmayın, yani video çekiminde acemiyim. Biraz heyecan var o yüzden. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.